Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar. Bugün kadın hastalıkları doğum, tüp bebek, menopoz, simir testi konusunda bilgiler vermek istiyorum. Yanlış bilgilendirme toplumumuzda bilgi kirliliği, medyada da çok fazla. Simir testleri 5 yılda bir yapılsın deniyor ama her ay kuaföre giden kadın niye 5 yılda bir simir yaptırsın? Her yıl yaptırmasında, jinekolojik muayene olmasında çok çok fayda var. Bunu atlamayalım. Yani sağlığımıza önem verme açısından söylüyorum. Yine doğum kontrol hapları bizim gibi toplumlarda kullanma oranı %5'lerde. Biz düzenli hap kullanmayı sevmiyoruz. Organik olsun, doğal olsun diyoruz ama etrafımızda doğal, organik hiçbir şey kalmadı. Organik yaşam parkları yapılış şekli bile endüstriyel bir makineden çıkmış biçimde. Gazlar, elektromanyetik dalgalar, Wi-Fi, bir küreselleşme, bunlar etrafımızda zaten çevremizde doğal bir şey bırakmadı. Bu nedenle de tabiatın bizden aldıklarını ancak günde 8-10 hap kullanarak hayatımızı devam ettirebiliyoruz. Gebelikler de bu şekilde oluşuyor. Gebelik oluşturmak için birçok ilaç veriyoruz. Bitkisel olanları da var ama bitkisel olanların da çoğun dozu belli değil ve Sağlık Bakanlığı onaylı olması da şart tabii ki. Bu konuda Sağlık Bakanlığı'nın aldığı önlemleri de özellikle önemsiyoruz ve çok iyi olarak değerlendiriyoruz. Hapların dozları bellidir ve bunların yine bitkilerden elde edilmiştir. Etkinliği belirlidir. Yine hormon kullanıyoruz, aman çok kötü diye düşünmeyiniz çünkü hayatımızı hormonlar yönetiyor. Diyabetli hasta insülin hormonu kullanıyor. Tiroid hastası tiroid hormonu kullanıyor. Onun için simir testi yaptıracağız, ilaçlarımızı kullanacağız. Bitkisel destek alınabilir. Yine menopozda kullanılan ilaçlar kullanılmalıdır. Doğum kontrol hapları kısır yapmaz, kanser yapmaz. Tam tersine tedavide kullanılır. Bunu özellikle belirtmek isterim. Simir, menopoz ve genel olarak hormon ilaçları konusunda bilgiler vermeye çalıştım. Teşekkür ederim.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.